Kazakistan'da zam protestoları, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken, "Ruslar evinize bir kere girince çıkarması zor" dedi. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, ülkede anayasal düzenin büyük ölçüde sağlandığını söyledi. Göstericileri terörist olarak nitelendiren Tokayev orduya, uyarıda bulunmadan ateş açma yetkisi verdiğini açıkladı. yirmi bin haydut Almatı'ya saldırdı, diyen Tokayev, bu kişilerden teslim olmayan herkesin imha edileceğini söyledi. Tokayev, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e de ülkesine asker gönderdiği için teşekkür etti. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Cuma günü yaptığı açıklamada Kazakistan'da devam eden olağanüstü hal dolayısıyla endişeli olduğunu belirtti ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Kazakistan'a giden Rusya öncülüğündeki askerlerle ilgili soru işaretleri var, diye konuştu. Blinken, yakın tarih bize gösteriyor ki Ruslar bir kere evinize girince, geri çıkarmak çok zor olabilir, dedi ve ekledi. Kazak Kolluk Kuvvetleri'nin protestolarla hukuka uygun, protestoculara saygılı ve orantılı bir şekilde başa çıkma kapasitesi olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden neden dışarıdan yardım isteme ihtiyacı duydukları net değil. Daha fazla bilgi edinmeye çalışıyoruz. Rusya, Amerika Birleşik Devletleri evinize girince hayatta kalmak zordur. Rusya Dışişleri Bakanlığı ise bu açıklamaya Amerika Birleşik Devletleri evinize girdiğinde hayatta kalmak, tecavüze uğramamak ve soyulmamak zordur diye yanıt verdi. Açıklamada, bu davetsiz misafirleri kapılarının eşiğinde bulan Kuzey Amerika yerlileri, Koreliler, Vietnamlılar, Iraklılar, Panamalılar, Yugoslavlar, Libyalılar, Suriyeliler ve daha çok sayıda şanssız insanın ekleyecek çok şeyi var, ifadeleri yer aldı. Kazakistan'da günler süren protestanların ardından Cuma günü, polisin tüm sokaklarda kontrolü sağladığı açıklaması yapıldı. Ülkede yetkililer daha önce en büyük kent olan Almatı'daki protestolara yapılan müdahalelerde yirmi altı silahlı suçlunun öldürüldüğünü, üç binden fazla kişinin de gözaltına alındığını açıklamıştı. Çatışmalarda on sekiz güvenlik görevlisinin de öldüğü duyurulmuştu. Kazakistan'da altı gün önce akaryakıt zammının protesto edildiği gösteriler, hükümet karşıtı eylemlere dönüşmüştü. Muhalif gruplar, hükümetin terörizm suçlamasını reddediyor.